Oyunculuktan
Dövüş şeyler.
Evet evet. Tamam. Yani. Ee, Dünya Şampiyonası öncesi e, iyi bir antrenman dönemi geçirdim. E, ufak tefek sakatlıklarım vardı. E, tedavi olarak e, çalışmalarıma devam ettim. E, günde çift idman yapıyordum. E, günde 4-5 saatlik antrenmanla Dünya Şampiyonası'na hazırlandım. E, iki kampımız oldu ilk etapta. E, ilk ikinci kampla beraber İran'daki İşitme Engeller Dünya Karate Şampiyonası'na katıldık. Kamp sürecimiz de çok e, iyi geçti. E, ilk gün e, finallere kaldım. E, daha sonra son gün e, final maçlarıyla birlikte şampiyonayı tamamlamış oldum. Burada en çok benim e, mutlu olduğum konu şuydu. İki tane altın madalya kazanmış olmamdı. Hem Ferdi'de hem takım katada e, Türkiye'ye iki altın madalya kazanıp e, aynı zamanda İstiklal Marşımızı e, okuttuğum için çok gurur verici bir e, olay yaşadım. Duygusal anlarımız çok oldu. Yani hayatımda hiç bu kadar e, çok ağladığımı hatırlamıyorum. Şampiyonluktan sonra özellikle takım kata şampiyonluğunu aldıktan sonra E, nereden baksanız bir saat hüngür hüngür ağlamışımdır. E, çok du- duygu patlaması yaşadık orada.
Mutluluk gözyaşları.
Biraz da üzerinde baskı vardı. E, diğer bir takım arkadaşlarım e, finallerde e, yenilmişlerdi, ikinci olmuşlardı. Bir tek ben kalmıştım. E, benim almam gerekiyordu. E, hem e, eş dost, akraba, herkes, herkesin desteğini hissettiğim için bir de bu milli bir dava olduğu için e, o yüzden biraz aşırı stres yaşadım. Ama ona rağmen iki dünya şampiyonluğunu aldığım için çok mutluyum. E, hedef şimdi sırada olimpiyat şampiyonluğu var inşallah. Brezilya'da yapılacak olan işitme, işitme engelliler olimpiyatları olacak Mayıs ayında. E, daha önce söz vermiştim dünya şampiyonu olmak istiyorum diye. Yine buradan söz vermek istiyorum. E, Brezilya'da olimpiyat şampiyonu olacağım inşallah. Özellikle e, engelli ailelerde e, en çok yükümlülük ailelere düşüyor. Burada e, hiç çekinmemeleri lazım. Yani e, gençlik sporlara başvurabilirler. E, başka belediyelere başvurabilirler. İşte e, engelli çocuklarıyla ilgili ne yapabilirler diye fikir fikir alışverişinde bulunabilirler. Kesinlikle ailelerimiz çekinmesin. E, sonuçta onlar da bir birey. E, herhangi bir spor branşına yönlenebilirler. E, benim gibi diğer engelli arkadaşlarımız gibi e, neden dünya şampiyonu, olimpiyat şampiyonu olmasınlar ki? Tamamen e, ailelerin e, destekleri gerekiyor bu konuda. E, onlara tavsiyem ne olursa olsun, hangi branş olursa olsun spora yönlendirsinler. Ben de bir engelli kardeşleri olarak umutları kırılmasın, spor yaşatır diyorum. Ee, 3 Aralık Dünya Engelliler Günü'nü kutluyorum tüm engelli kardeşlerimin. Hepsini spora davet ediyorum. 3 Aralık Engelliler Günü'nü kutluyorum. Teşekkür ediyorum.